Herkese selam. Bu bölümde sizlere Xiaomi cep telefonlarında ekran görüntüsü nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Bu işlemin iki farklı yöntemi bulunuyor. Burada ilk yöntemle başlamak istiyorum. Ve işleme başlamadan önce şunu da belirteyim. Bu işlemi, bu işlem yöntemini tüm Xiaomi cep telefonlarınızda uygulayabilirsiniz. Burada bildirim ekranını yukarıdan aşağı kaydırıyorum. Burada düzenle seçeneğine tıklıyorum. Ve burada ekleyebileceğimiz özellikler bulunuyor. Bu özelliklerin arasında ekran görüntüsünü seçiyorum. Ekran görüntüsü yukarı geldi. Daha sonra en yukarıda bitti seçeneğine tıklıyorum. Evet, şimdi istediğiniz herhangi bir yere girip, örneğin ben internete girdim şu an. Buradan notlarıma gireyim. Ekranı yukarıdan aşağı kaydırıp, tekrar kaydırıp burada ekran görüntüsü seçeneği var. Buraya tıklıyorum ve gördüğünüz gibi telefonun ekran görüntüsü şu an alındı. Evet, şimdi ikinci yöntemimize geçelim. İkinci yöntemi genellikle tüm Android telefonlarında aynıdır zaten. O yüzden bu yöntemi paylaşıyorum sizinle. Ses kısma ve ses pardon, ses kısma ve telefonu açma kapama tuşuna aynı anda basacağım. Ekran görüntüsü almak istediğiniz ekrana girip bu şekilde ses kısma ve telefonu açma kapama tuşuna bastığınızda direkt olarak ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Evet, işlem adımları bu kadar basitti. Siz bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız yorumlar kısmında benimle ve diğer kullanıcılarla sorunuzu paylaşabilirsiniz.